Türkiye Cumhuriyeti Berlin Büyükelçiliği Ticaret Müşaviri kendisi. Alkışlarımızla alıyoruz.
Ee, ben şimdi diğer panelistimiz e, Berlin Büyükelçiliği Ticaret Müşaviri e, Sayın Berrak e, Bilgen Baş, Beşergil e, size tanıtmak istiyorum. E, Antalya ve Kaliforniya'da liseyi onur dereceleriyle bitiren Berrak Bilgen Beşergil, Ankara Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunu. Mezuniyetinin ardından Fulbright bursunu kazanarak A B D Nebraska Lincoln Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi Fakültesi'nde master eğitimini tamamlamış. Ee, Bilgen Başar, Beşergil, Ticaret Bakanlığı sırasıyla Uluslararası Anlaşmalar Genel Müdürlüğü, Serbest Bölgeler, Yurtdışı Yatırım ve Hizmetler Genel Müdürlüğü'nde uzman yardımcısı, uzman ve şube müdürü olarak görev yapmış. İş hayatı boyunca bağımsız devletler toplulukları ile ticari ilişkilerin güçlendirilmesi ve ticaret anlaşmalarının imzalanmasının yanı sıra ülkemizin hizmet sektörlerine yönelik ticari politika ve uygulamaların geliştirilmesi konularında çalışmış. Çok iyi derecede İngilizce ve Almanca bilen Bilgen Beşergil, iki bin on dokuz yılından itibaren Ticaret Bakanlığı Berlin Ticaret Müşaviri olarak görevini sürdürüyor. Berrak Hanım, hoş geldiniz. Ben sizin için de bir soru hazırladım. Ee, Avrupa Birliği'nin en önemli dönüşüm alanlarından birisi olan Yeşil Mutabakat kapsamında iklim ile enerji mevzuatlarını düzenleyerek iki bin elli yılına kadar dünyada ilk iklim nötr kıta oluyor Avrupa, olacak inşallah. Özellikle iklim değişikliği, yenilenebilir enerji, enerji verimliliği konularında Avrupa'da öncü ülkelerden olan Almanya'nın e, bu konulardaki gelişimi nasıl gerçekleşiyor? E, bir de kısaca tabii Almanya'ya geldik. Almanya ile ilgili bilgilenmemiz gerekiyor. Almanya'nın iklim, iklim değişikliği ve enerji verimliliği konularında uyguladığı politikaları, uygulamaların tarih, tarihçeleri hakkında da bilgi rica edeceğiz. Ben e, panelin başında söylemeyi unuttum. E, zamanımızı iyi kullanmak adına herkese böyle gruplayarak soru sorayım, hazırlayayım dedim ve herkese beş, beş buçuk dakika gibi bir süre verdim. E, Taha Bey uydu. E, diğer panelistlerden de bunu rica ediyorum. Buyurun efendim, söz sizin.
Teşekkür ediyorum. E, haklısınız, son e, panelimiz. E, dolayısıyla ben de mümkün olduğunca e, kısa tutacağım. Eğer merak ettiğiniz hususlar varsa biz burada Türk iş adamlarımızın Almanya'ya ve Avrupa'ya açılması için görev yapıyoruz. E, dolayısıyla e, gerek ticari ilişkilerimizin geliştirilmesi ve gerekse e, Almanya'ya gelmeniz e, halinde lütfen bizlerle irtibata geçiniz.
Sizlere e, tecrübelerimizi ve bilgilerimizi seve seve aktarırız. E, bunu söyleyerek e, çok kısa e, sorularınızı cevaplayacağım. E, öncelikle Almanya e, bu iklim değişikliği ve enerji dönüşümüne aslına bakarsanız e, çok erken e, yıllarda başlamıştır. iki bin on sekiz yılında bir yenilenebilir enerji yasası yürürlüğe konulmuştur. Buradaki temel amaç enerjinin arzının mümkün olduğunca verimli ve yenilenebilir olması, enerji talebinin ise mümkün olduğunca verimli kullanılmasıdır. Bu çerçevede maliyetlerin oldukça düşürülmesi amaçlanmıştı. Daha sonra iki bin yirmi yılında revize oldu bu yasa ve yeni eklemeler geldiğini görüyoruz. Özellikle güneş enerjisi, biyokütle enerjileri ve karada veya denizde rüzgar enerjisinden yararlanılması gibi bir takım değişiklikler yapıldı. Yine aynı yıllarda bir kömür komisyonu kuruldu ve Almanya kömürü tamamen bırakıp iki bin otuz sekiz yılı itibariyle yenilenebilir enerjiye geçmek konusunda adımlar attı. Ancak tabii ki Ukrayna ve Rusya savaşı Almanya'nın enerji ve iklim politikalarında büyük değişikliğe yol açtı ve bu kömür stratejisi de aşamalı olarak maalesef biraz ertelendi. Artık kömürü tamamen terk etme stratejisini uygulamamaktadır Almanya. Bunun yerine aktif olan terminallerini kapatmak ama acil durumlarda kullanmak üzere bir operasyonel aktivite sağlamak stratejisini getirmiştir. Sonuç olarak Almanya gerek uluslararası gerekse bölgesel yükümlülükleri olan Kyoto Protokolü ve Paris Anlaşması ile üstlendiği bu sorumlulukları bu çerçevede yerine getirmektedir. Yine e, Almanya'nın e, bu dönüşümüyle ilgili dikkat çekici bir husus da e, Almanya'nın nükleer enerjiyi e, tamamen bırakmasıdır. E, tabii ki komşusu e, Fransa'da ellinin üzerinde e, nükleer e, santralin olduğu bilinmektedir. E, dolayısıyla e, burada da bir e, politikanın e, halk arasında e, tartışıldığı e, söylen, söylenebilir. E, yine Almanya ulusal olarak hidrojen stratejisine çok büyük önem atfetmektedir. iki bin yirmi tarihi itibariyle ulusal bir hidrojen stratejisi yayınlamıştır. E, burada e, en önemli adım e, tabii ki elektrik dönüşümünü gerçekleştiren Almanya, e, bir sonraki adım olan hidrojene geçerek dünyada uluslararası liderliği elinden bırakmamayı e, amaçlamasıdır. E, dolayısıyla e, hidrojenin özellikle enerji yoğun olan çelik, kimya, cam, seramik gibi e, sektörlerde kullanılması e, Almanya'nın e, ticaretini bu boyutlara taşımasını da e, amaçlamasına sebep olmaktadır. E, ki e, geçtiğimiz dönemde Alman politikacılar hidrojen yakıt hücrelerini kullanarak e, üretilen uçakları e, dünyaya tanıtmışlardır. Bu da e, dikkat çekici e, bir husustur. E, tabii ki e, Ukrayna Savaşı ve e, korona pandemisi Almanya'nın gerek iklim e, gerekse enerji dönüşümünde e, çok büyük kırılmalara yol açmıştır. Küresel ekonomide yaşanan tedarik e, zincirlerindeki aksamalar, e, gıda ve enerji fiyatlarının aniden yükselmesi ülke ekonomisini e, bayağı olumsuz etkilemiştir. E, tüm dünyayı etkilediği gibi Almanya'yı da tabii ki etkilememesi mümkün olmamıştır. Ancak e, savaşın nasıl başladığını hatırlarsak eğer, e, bildiğiniz gibi e, savaşın başlangıcından sonra yaz aylarında e, Kuzey Akım Baltık Denizi boru hatlarında Almanya'ya gelen Rus doğalgazı zaman zaman kesintiye uğramıştır. E, bakım, onarım çalışmaları e, yapılıyor şeklinde e, ifadelerle e, zaman zaman hatta bu gaz kesintiye uğramıştır. Bu da Alman halkında büyük endişe ve paniğe yol açmıştır. Dolayısıyla Almanların buna ilk tepkisi enerji kullanımını daha tasa- kullanımında daha fazla tasarrufa gitmek olmuştur. Ve Almanya son on yıllar boyunca izlediği enerji politikasını da doğal olarak değiştirmiştir. Artık bu enerji arzının bir de Almanya için güvenlik boyutu vardır. Savaş sonrası en önemli etki artık enerji arzının yenilebilir olmasından daha da önemlisi güvenli ve kesintisiz olarak sürdürülebilir olmasıdır.
Ve Almanya ilk kez bir savunma kalkanı e, projesi ortaya koymuştur. E, yaklaşık iki yüz milyar euroya e, varan e, şekilde sektörlerin desteklenmesi söz konusudur. E, tabii ki Almanya e, Rusya'ya olan bağımlılığını mümkün olduğunca azaltabilmek için uluslararası bir takım anlaşmalar da yapmaktadır. E, bunlardan en dikkat çekici Rus e, dikkat çekici olanları e, gaz alanında özellikle e, Norveç, e, Katar e, ve A B D ile anlaşmaların yapılmasıdır. E, bunun yanı sıra yenilenebilir ve hidrojen e, alanlarında da anlaşmalar yapan Almanya bu konuda da özellikle uluslararası alanda Hindistan, Hindistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle çalışmaktadır. Ee, yine Almanlar kendi e, yüzen, e, gerek hava, gerek e, karada, gerekse e, suda çalışabilen L N G terminallerini yine e, inşa etmeye başlamışlardır. E, ki e, sonuç olarak enerji e, tüketiminin üçte biri artık Almanya'nın kendisi tarafından karşılanmaktadır. E, yine ülkede özellikle tarım araziler ve bozkır alanlarda güneş panellerinin yaygınlaştırıldığını görüyoruz. E, böylece e, ülkede hem tarım arazileri korunuyor ve hem de e, enerji yerinde üretiliyor ve doğaya da e, sahip çıkılıyor. E, bu anlamda win-win e, durumunu da Almanya e, politikalaştırmıştır. Ee, yine e, stratejik olarak özellikle Rusya'ya e, bağlı olan şirketleri e, hükümeti ve e, hükümeti ve e, halkı e, savunmaktadır. E, bu şirketler e, devlet destekleri almıştır. E, kaldı ki sadece bu şirketler değil, enerji krizinden etkilenen stratejik sektörleri de yine hükümet desteklemektedir. Dolayısıyla aslına bakarsanız savaşın Alman enerji ve iklim politikalarını hızlandırdığını söylemek mümkün. Artık Almanya güvenli, yenilenebilir bir enerji arzı, verimli bir enerji tüketimi ve bu aradaki fiyat istikrarını mümkün olduğunca sürdürülebilir olmasını amaçlamaktadır. Genel olarak politikalar bu şekilde özetlenebilir.
Teşekkürler. Enerji zaten politikadan ayrılamıyor. Tüm dünyadaki tüm strateji onun, onun üzerine kurulu. Yani o bir çok derin bir konu. <laughs> Peki ben e, teşekkür ediyorum.
Yani
Berrak Hanım, hemen size geçelim.
Teşekkürler. Aslında çok güzel bir soru sordunuz çünkü aslında işin özü dönüp dolaşıp ekonominin temel taşları olan hane halkının ve firmaların memnuniyetine dayanıyor. Dolayısıyla belki sizler Türkiye bakış açısını dile getireceksiniz ama Almanya'da yapılan bu konuyla ilgili pek çok anket bulunmaktadır. Bunlardan birkaç tanesi Ipsos ya da Federal Çevre Kurumu'nun yaptırdığı anketlerdir. Bunlara baktığımız zaman aslında ankete katılanların yüzde seksenden fazlası iklim değişikliğinin önemli olduğunu savunuyor ve bu alanda politikaların geliştirilmesini destekliyor. Ancak iklim değişikliğinin kendi yaşamlarına tehdit unsuru e, oluşturduğunu düşünen ve bu nedenle yaşam biçimini değiştiren sadece yüzde ellilik bir kesim. E, ve daha da enteresan bir bilgi vermek istiyorum. Ankete katılanların beşte ikisi de e, geliştirilen politikaların aslında kendi ekonomik ve sosyal statülerini e, tehdit ettiğini e, beyan ediyor. Yani bu politikalardan e, memnun değiller. E, Firmalara baktığımız zaman e, özellikle firmalarında yaklaşık bu iklim değişikliği ve enerji dönüşümünden dolayı yatırımlarını genellikle erteleme kararı aldıklarını görüyoruz. Yani yaklaşık yüzde otuz dört kadar firma yatırımlarını başka zamanlar yapmak, başka zamanlarda yapmak istiyor. Ve Almanya dışında bu gerek maliyetler, enerji maliyeti olsun, gerek iş gücü maliyeti olsun, bu nedenlerden dolayı yatırımlarını başka ülkelerde yapmak isteyenlerin sayısı da yaklaşık yüzde kırklarda. iki bin yirmi üç yılında Alman Ticaret ve Sanayi Odası'nın yaptığı çalışmaya göre Alman firmaları iklim değişikliği ve enerji dönüşümünde en büyük tehdidi e, belirsizlik olarak görüyor. Yani e, firmalar ortam belirsiz olduğu için e, çekinik davranıyorlar. Yine firmalara göre e, bürokrasinin e, bu alanda iklim e, değişikliği ve enerjinin dönüşümü konusunda yaşanan bürokrasinin e, fazlalığı ve e, yatırımların ya da diğer onay e, süreçlerinin uzunluğu e, yine Alman firmaları önünde büyük bir tehdit olarak algılanıyor. E, dolayısıyla e, kamuoyunun e, bakış açısına baktığımız zaman e, inanın e, ülkeyi de e, zor bir e, dönem bekliyor. E, çünkü bu alanda firmalar e, daha fazla netlik ve e, açıkçası bürokraside biraz daha hız e, talep ediyor. E, böyle toparlayabilirim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.